Türkiye'de şu an doğum oranı 1,51. Bu nüfusun sabit kalması için gereken 2,1'in epey altında. Bu oranın niye düştüğü sorulduğunda ise herkesin aklına ilk gelen cevap tabii ki de ekonomi oluyor. Ev, araba alamayan, İstanbul'da bir kiranın 30 bin lira olduğu ortamda kıt kanaat geçinen insanlar bir de çocuğa mı bakacaklar? Kesinlikle doğru ve haklılık payı olan bir argüman. Fakat ekonomisi iyi olan gelişmiş ülkelerde de doğurganlık oranı aşırı düşük durumda. Fransa 1,79, Almanya 1,46, İtalya 1,24, İngiltere 1,57, Kore 0,78, Japonya 1,26, ABD 1,66. Ve işin ilginç yanı nerede az gelişmiş fakir ülke var, burada doğurganlık oranları aşırı yüksek. Yani burada paradan çok daha önemli bir mesele olmak zorunda. Ve bu mesele Türkiye'de asla konuşulmuyor. Son 100 senede kadının toplumdaki rolü inanılmaz değişti. Kadınlar artık üniversiteye gidiyor, meslek sahibi oluyor, finansal özgürlüklerini kazanıyorlar. 100 sene önce bir kadının toplumda var olabilmesinin tek yolu bir erkek ile evlenmekti. Şu an ise evlenmek bir zorunluluk değil, bir seçenek olmuş durumda. Ve şunu görüyoruz ki evlilik kurumu zorunluluk olmaktan çıktığı andan itibaren kadınlar daha az evlenmeyi tercih ediyorlar. Evlenseler bile az çocuk yapıyorlar. Bazen hiç çocuk yapmıyorlar. Çünkü evlendikleri andan itibaren kadınlar erkeklerden daha dezavantajlı bir duruma düşüyor. Çocuk yaptıklarında da bu dezavantaj katlanarak devam ediyor. Bu dezavantajlar ortadan kalkmadan evlilik ve çocuk sahibi olmak kadın için mantıklı bir hale gelmediği sürece doğum oranları düşmeye devam edecek. Şimdi gelin önce evlilik kurumunun kadın ve erkeğin hayatına neleri değiştirdiğine göz atarak başlayalım. Bu değerlendirmeleri yaparken kadın ve erkeğin çalıştığı, birbirlerine yakın paralar kazandığı orta sınıf insanların ilişkilerini ele alacağım. Eski tip ilişkileri, yani kadının herhangi bir meslek sahibi olmayıp evde durduğu, erkeğin maaşının evin tek gelir kaynağı olduğu evlilikler bu değerlendirmenin dışında. Çünkü zaten doğum oranlarındaki bu düşüş kadının toplumda var olabildiği yeni tip evlilikler ile ilişkili. İkisi de üniversite mezunu olan, 3 aşağı 5 yukarı aynı parayı kazanan beyaz yakalı bir çifti ele alalım. Ve bu çiftin neden sevgililik durumundan karı koca durumuna geçmek isteyebileceklerine artılarıyla eksileriyle gelin hep beraber bakalım. İlk olarak aynı çatının altında yaşamaya başlayacaklar. Faturalar ikiye bölünecek, kira ikiye bölünecek, evde daha fazla yemek yemeye başlayacaklar. Yani erkek de kadın da bu işten ekonomik olarak faydalanacak. İkinci olarak cinsellik diyebiliriz. Her ne kadar üniversite mezunu insanlar evlilik dışı cinsellik konusunu çok kafaya takmasalar da yine de Türk toplumu bu konuda diğer Batı ülkelerine göre daha hassas. Yani çiftimiz yargılanmadan özgürce cinsel hayatlarını yaşamak için de evlenmek istiyor olabilirler. Ki bu durumda hem erkeğe hem kadına fayda sağlayan bir şey. Üçüncü olarak da çiftimiz artık çocuk sahibi olmak istediği için evlenmek istiyor olabilir. Her ne kadar evlilik dışı cinsellik normalleşmeye başlasa da evlilik dışı çocuk sahibi olmak dünyadaki hiçbir ülkede normal olarak karşılanmıyor. Bu üç madde için evliliğin iki tarafa da getirdiği faydalar diyebiliriz. Fark etmiş olacaksınız ki eğer çocuk yapma niyetiniz yoksa, evlilik dışı cinselliği de kafaya takmıyorsanız aslında sevgili olmak ile evli olmanın arasındaki tek fark aynı evde yaşamak. Kalan ilişki dinamikleri değişmeden devam ediyor. Şimdi burada asıl sorunun başladığı noktaya gelelim. Aynı evde yaşamak kadın ve erkek için ne ifade ediyor? Şu çok açık ki Türkiye'deki evli çiftlerde bütün ev işlerini kadınlar yapıyor. Bulaşık yıkıyor, çamaşır yıkıyor, evi süpürüyor, yemek yapıyor, ütü yapıyor. Değerlendirmeye aldığımız üniversite mezunu, orta sınıf, modern diyebileceğimiz çiftlerde erkek bu ev işlerine yardım ediyor. Ama bu yalnızca yardım düzeyinde kalıyor. Asıl yük kadının üstünde. Şimdi şöyle bir tablo ortaya çıktı. Aynı maaşı alıyorlar. İşten aynı saatte geliyorlar. Eşit derecede yoruluyorlar. Fakat kadın bir de eve gittiğinde ekstradan ev işi yapmak durumunda kalıyor. Evlilik öncesindeki sevgililik durumunda iki tarafta bekar hayatı yaşarken kadın kendi evinin işlerini yapıyordu. Fakat aynı şekilde erkek de kendi evinin işlerini yapmak zorundaydı. Kendi çamaşırını yıkıyordu, kendi bulaşığını yıkıyordu, kendi ütüsünü yapıyordu, kendi evini süpürüyordu. Fakat evlendiği andan itibaren bu görevlerinden azat edilmiş oldu. Kadının ise evlendikten sonra ev işi yükü iki katına çıkmış oldu. Bakın daha ortada çocuk falan yok ha. En basit evlilik düzeyinden bahsediyorum. Siz hiç evlendikten sonra evde çamaşırları yıkayan bir erkek gördünüz mü? Eve misafirler geldiğinde kadının oturduğu, erkeğin ise misafirlere çay servisi yaptığı bir eve şahitlik ettiniz mi? Kulağa imkansız gibi geliyor değil mi? O zaman sevgilisiyle aynı maaşı kazanan bir kadın neden evlilik kurumu adı altında bir erkeğin bütün ev işlerini yapmak durumunda kalsın ki? Aşklarını evleri birleştirmeden yaşar. Zaten cinselliği de evlenmeden yaşayabiliyorsun. Çocuk sahibi de olmak istemiyorsan bir kadının evlenmesi kulağa saçma geliyor. Şunu anlamamız lazım. Kadının bütün evi çekip çevirdiği, erkeğin işten geldikten sonra ayaklarını uzatıp televizyon karşısına geçtiği evlilik mantığı geçmişte kaldı. Kadının okuyamadığı, para kazanamadığı, toplumda var olabilmesinin tek yolunun bir erkek ile evlenmekten geçtiği dönemde bu evlilikler yürüyordu. Şimdi ben bir erkek olarak sevgilimle evlendiğimde hem kirayı ikiye bölüyorum, hem faturaları ikiye bölüyorum, bütün masrafları ikiye bölüyorum. Hem de artık eskiden yapmak zorunda olduğum işleri şu an sevgilim benim yerime yapıyor. Yani erkek tarafı burada kocaman bir artıda. Kadın tarafına ise net bir eksi yazılmış durumda. Belki de bunu en net gösteren verilerden biri boşanma istatistikleri. Türkiye'de 2024 yılında açılmış boşanma davalarının %57'si kadınlar tarafından açılmış. Yani biz erkekler genelde bu kadar avantajlı olduğumuz evlilik kurumunu bitirmek istemiyoruz. Tabii şimdi burada nafakanın diğer hukuki süreçlerin de etkisi olmuş olabilir. Ama bu başka bir videonun konusu. Toparlamamız gerekirse şunu anladık. Kadınlar geçmişe göre daha az evleniyor. Çünkü finansal olarak sevgilisiyle aynı düzeyde olan bir kadının evlenmesi demek sırtına ekstra bir yük yüklemek anlamına geliyor. Ki zaten evlilik kurumunun erkeğe fayda sağlaması da toplumdaki cinsiyet eşitsizliğini tekrardan üreten bir şey. Erkek eve geldiğinde hiçbir işe elini sürmüyor, Dinleniyor. Böylece dış hayatındaki işlerine çok daha iyi odaklanabiliyor. İş yerinde terfiler alıyor, maaşı artıyor. Kadın ise eve geldiğinde ekstradan yorulduğu için iş hayatında da evli erkeklerden geriye düşüyor. Tüm bu sebeplerden dolayı da kadınlar daha az evleniyor. Daha az evlilik, daha az çocuk demek. Peki hadi kadın bir çılgınlık yaptı, evlendi diyelim ve daha sonrasında da çiftimiz çocuk sahibi olmaya karar verirse bu karar kadının ve erkeğin hayatında neleri değiştiriyor? Ev işlerinde çok düşük bir ihtimal de olsa kadın ile erkek eşit bir şekilde bunu bölüşebilir. Ama iş çocuk konusuna geldiğinde bu imkansız bir hal alıyor. Çünkü çocuk biyolojik olarak anneye bağlı olmak zorunda. Bu bağlılık bazı senaryolarda kadının tamamen kendi kariyerinden feragat etmesi ve bütün hayatını annelik görevine adaması ile sonuçlanıyor. Zaten bu ihtimal başlı başına üniversite mezunu olmuş kariyer yapmak isteyen bir kadının çocuk istememesi için yeterli bir sebep olabiliyor. Bir kadın anne olup çalışma hayatını bıraktığında aslında birey olarak otonomisini kaybediyor. Kocasına bağımlı bir hale geliyor. Aslında bir nevi hayatını ailesine adıyor. Bu arada ben bunu kötü bir şey gibi anlatmıyorum. Yalnızca burada kadın ile erkek arasındaki eşitsiz duruma dikkat çekmeye çalışıyorum. Kadın iki çocuk yaptı ve iş hayatını bıraktı diyelim. 10 sene sonrasında da kocasıyla anlaşamadılar, boşanmaya karar verdiler. İnsanlık hali olabilir. Erkek geçen bu 10 sürede iş hayatına devam etti. Kariyer basamaklarını tırmandı. Maaşı arttı. Kadın ise bu 10 senelik süreçte başladığı noktada yerinde saydı. Evet, iki tane evlat edindiler. Bu çok değerli bir şey. Ama bu evlatları edinebilmek için kadın çok ağır bedeller öderken erkek hiçbir bedel ödemedi. Tabi burada diyebilirsiniz kadın doğum yaptı diye illaki de kariyerini bırakacak diye bir şey yok. İş hayatına devam edebilir. Ama doğum yaptıktan sonra iş hayatına devam eden kadınların da durumu pek iç açıcı değil. Bu grafik kadın ve erkeğin çocuk sahibi olduktan sonra kazançlarındaki değişimi gösteriyor. Çocuk sahibi olmadan önce erkeklerle aynı düzeyde olan kadınlar çocuk sahibi olduktan sonra erkeklerin acayip gerisine düşüyor ve çocukları 20 yaşına gelse bile bu açılan fark bir türlü kapanmıyor. Bu grafikte ise çocuk sahibi olan kadınlar ile çocuk sahibi olmayan kadınların kazanç eğrisi karşılaştırılmış. Çocuksuz kadınlar kariyer basamaklarını tırmanırken bebeği olan kadınlar yine bir düşüş yaşıyor. Eski kazançlarına ulaşmaları bile 10 yıl sürüyor ki bu süre zarfında çocuksuz iş arkadaşları inanılmaz ilerlemişler. Çocuksuz erkekler ve çocuklu erkekleri karşılaştırdığımızda ise arada hiçbir fark olmadığını görüyoruz. Yani bir erkeğin kariyer basamaklarının tırmanmasında çocuk sahibi olmasının olumlu veya olumsuz hiçbir etkisi yok. Kadınlarda ise az önce gösterdiğim gibi büyük düşüşler var. Yani bir kadın anne olduğunda işini tamamen bırakmasa bile kariyerine çok büyük bir darbe indirilmiş oluyor. Erkek için ise böyle bir durum söz konusu değil. Her ne kadar erkek çocuk bakımında eşine yardımcı olsa da az önce ev işlerinde bahsettiğim gibi bu durum ancak bir yardım olabiliyor. Çocuk bakımının büyük kısmı yine kadının omuzlarında. Şimdi tüm anlattıklarımı toparlamamız gerekirse.
Çocuk sahibi olmanın ne kadar kutsal olduğu, anneliğin kadınların hayattaki nihai amacı olduğu propagandası ile belki kadınları bu eşitsiz evlilik düzenine ikna edebiliriz. Ama bu yöntem de çok çalışmıyor olacak ki doğum oranları dünyanın her yerinde düşüyor. Yani kadın aynı bir erkek gibi okuduğu, kendi parasını kazandığı, otonom bir birey gibi hareket edebildiği toplum düzeniyle geçmişten gelen evlilik kurumu örtüşmüyor. Erkeklerin de çay koyması, çamaşır yıkaması, evi süpürmesi lazım. Ama doğduğu andan itibaren evi kadınların süpürdüğüne, çayı kadınların koyduğuna şahit olan bir erkeğin bu dönüşümü yaşaması neredeyse imkansız. Çocuk sahibi olmanın bütün negatif etkileri kadının omuzlarına yıkılırken erkeğin bundan hiç etkilenmemesi durumunu nasıl düzeltiriz bunu da bilmiyorum. Ki zaten bu video çözüm bulmak için değil de yalnızca sorunu teşhis etmek içindi. Ki onu da yaptığımı düşünüyorum. Çözümü bulmak artık size kalsın.